Şarkı bitene kadar yıkıyoruz elleri. Hazır mısınız?
Evet, yirmi saniye başlamak üzere. Son iki, cumburlu.
Elleri yıkıyoruz ama nasıl yıkıyoruz? Şapır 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 şapır. Tam yirmi saniye sabunluyoruz.
on dokuz olmaz mı?
Olmaz tüm parmaklarımızın arasını, tırnaklarımızın kenarını, elimizin üstünü ve de altını köpürdeterek sabunluyoruz. Köpürdeterek sabunluyoruz. Köpürdeterek sabunluyoruz.
Aferin. Hohoy.
Şarkı bitene kadar yıkıyoruz elleri. Hazır mısınız?
Evet, yirmi saniye başlamak üzere. Son iki, cumburlu.
Elleri yıkıyoruz ama nasıl yıkıyoruz? Şapır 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 şapır. Tam yirmi saniye sabunluyoruz.
on dokuz olmaz mı?
Olmaz tüm parmaklarımızın arasını, tırnaklarımızın kenarını, elimizin üstünü ve de altını köpürdeterek sabunluyoruz. Köpürdeterek sabunluyoruz. Köpürdeterek sabunluyoruz.
Aferin. Hohoy.
Şarkı bitene kadar yıkıyoruz elleri. Hazır mısınız?
Evet, yirmi saniye başlamak üzere. Son iki, cumburlu.
Elleri yıkıyoruz ama nasıl yıkıyoruz? Şapır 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 şapır. Tam yirmi saniye sabunluyoruz.
on dokuz olmaz mı?
Olmaz tüm parmaklarımızın arasını, tırnaklarımızın kenarını, elimizin üstünü ve de altını köpürdeterek sabunluyoruz. Köpürdeterek sabunluyoruz. Köpürdeterek.
Düzenli olarak yıkamalıyız. Özellikle dışarıdan eve geldiğimizde ellerimizi, ağzımızı, burnumuzu, yüzümüzü güzelce yıkayalım, olur mu? Eğer hapşırırsak veya öksürürsek ağzımızı bir mendille kapatalım. Mendil bulamazsak kolumuzun içiyle kapatalım ağzımızı. Ve bunu bir alışkanlık haline getirelim mutlaka.
Etrafta hapşıran veya öksüren birini görürseniz de çok yaklaşmayın. Birazcık uzaktan.